Şu an kurşun termaline geldim. Termalin çıktığı alan. İnsanlar sıcak suya giriyor. Ücretsiz. Arabanızı buraya park edebiliyorsunuz. Karavanlar falan var. Burası Freşa'ya ait. Havuz sabah 9 ile 15 saatleri arasında, yani 3'e kadar açıkmış. Hafta içi 3'ten sonra bakım ve temizlik nedeniyle havuzlar kapalımış. 45 ile 52 santigrat derece arasındamış. Havuzun derinliği 80 ile 50 santim arasında. Ücretsizmiş. İçeri girelim. Buram buram kükürt kokuyor. Ama insanlar pis ya. Bak yani çöpünü möpünü atmış. Borular ne kadar sıcak. Ay ne güzel. Şu an havuzun sıcaklığı yüzüme vuruyor. Dışarısı serin ama havuzun sıcaklığı beni ısıtıyor diyebilirim. Ay ay ay. Çok sıcak değil. Yani bana öyle geldi. Ilık geldi bana, sıcak değil. Suyun kaynağı şurada var. Şurada var. Bu, şuralarda görüyorsunuz. Bu maden suyu. Bu içilebilir bir maden suyu. Oo, bu işte sıcak. Aman Allah'ım. Buradan içebilirsiniz. Ya ülkemi çok seviyorum. Gerçekten ülkeme aşığım. Cennet, her bir şey var. Ülkemde her bir şey var. Doğal havuz olarak içinden sular bakın kaynıyor böyle. Birçok kaynak var burada şu an. Ay şuraya, aslında şuraya gireceksin. Burası daha güzel. Gel şuraya. Şuraya. Oo, bu ne? Ay uçuyorum. Uçuyorum rüzgar.